Merhaba, ben Gönül Sonzamancı. Bugün kınama enerjisi üzerine konuşacağız. Maalesef birçok insan annesini eleştirdiği, kınadığı zamanlar oluyor. Evet, çoğu zaman anne babamızın yapmış olduğu davranışları onaylamayabiliriz. Ama sen nasıl bir annesin, ben asla senin gibi bir anne olmayacağım, sen böyle davranmasaydın ben böyle olmazdım gibi cümleler kurarak annemizi kınamış ve eleştirmiş oluruz. Bu noktada sistem şöyle işliyor. Anneni kınadığın zaman onun çözemediği, halledemediği, başaramadığı ne kadar sorumluluk varsa Yaradan bunları tamamlaman için sana görev veriyor. Yani aslında talep ediyoruz yaratıcıdan. Onun yapamadıklarını bana ver, ben halledeyim. Kınama, yargılama, yadırgama, eleştirme enerjisine girdiğimizde o eleştirdiğimiz, yargıladığımız, kınadığımız şeyleri yaşam hikayemize çekiyoruz. Bunun için sabahın ilk ışıklarını tercih etmenizi öneriyorum. Uyandığınızda annenizi hayal edin ve kulağınızın duyacağı şekilde şunları tekrar edin. Var olan, her şeyin yaratıcısı olan yüce yaratıcım. Şimdiye kadar farkına vararak ya da varmadan, bilerek ya da bilmeden, annemin hangi özelliklerinden, davranışlarından dolayı kınadıysam, büyük konuştuysam bunun için tüm kalbimle önce senden sonra annemden özür diliyorum. Anneciğim, yaptığın çoğu davranışı onaylamasam bile o sürede senin bildiğin oydu. Kendi yaşam deneyiminle doğru bulduğun oydu. Bu sebeple hangi özelliklerini, hangi davranışlarını kınadıysam ve büyük konuştuysam senden de af diliyorum. Dünyaya gelmeme vesile olduğun için teşekkür ediyorum. Seni annem olarak kabul ediyorum. Bunu kalbiniz buna ikna olana kadar her sabah günün ilk ışıklarında tekrar edin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.